Merhaba arkadaşlar. Bir kamp yemekleri serisinde daha beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Dana döşle haşlama. Dana pöş yaklaşık benim yedi yüz elli gram falan var. İki tane orta boy patates, kapya biber, sivri biber, üç tane havuç, bir buçuk kadar soğan, beyaz sirke, süt, karabiber, tuz, kekik, kırmızı biber, kimyon, defne yaprağı, sosu için tereyağı ve un, sarımsak. Bunların hepsi birleşince çok güzel bir yemek olacak. Devam edelim. Baştan soğanımızla başlayalım ki tenceremizin altına soğanlarımızı yaklaşık yarım santim kalınlığında kesiyoruz. Bunlar tenceremizin altına koyacağımız, e, ürün. Bunları tencerenin altına dizdikten sonra üstüne de devam edeceğiz. Evet, tenceremizin altına bunları dizdik. Hemen biraz da defne yaprağı ilave edeceğim. Böyle. Şimdi biraz baharat ekleyelim. Tuz, karabiber. Şimdi ekledikten sonra içine. Kırmızı biber. İçine bütün olarak dört diş sarımsak atacağım. Şöyle lezzet versin diye. Ve biraz zeytinyağı. iki üç yemek kaşığı kadar yetecek. Bir tane sarımsağımı ayırdım. İçine suyunu kattıktan sonra, terbiyesini verdikten sonra sarımsağımı da içine rendeleyeceğim. Onun için ayırdım. Şimdi sıra havuçlarımızda. Yaklaşık ikişer, üçer santim boyunda keselim. Bittikten sonra tabii. Onlar, bunlar ön hazırlık. Kapya biber.
Patateslerimiz ve kabuklarını güzelce soyalım. Dilerseniz baby patates de kullanabilirsiniz. Baby patatesler de e, lezzet veriyor. E, onun için onu da tavsiye ederim. Onları bilmenize de gerek yok. Patateslerimiz de hazır. Şöyle etlerimiz hazır. Ee, baştan biraz kavuracağım ki e, lezzeti biraz daha etin içine geçsin soğanın ve baharatların. Onun için baştan biraz kavuracağım. Sonra suyunu ilave edeceğim. Sonra ocağımızı bir yakalım. Diğer tarafa da bir, bir buçuk litre kadar suyu koydum ki ısınıp da halledeyim. Tenceremizin ilk baştan kapağını kapatalım. Yaklaşık bir, bir buçuk litre kadar suyu koydum ki ısınıp da halledeyim. Tenceremizin ilk baştan kapağını kapatalım. Birazdan göreceğiz. Hafif buharını salmaya başladı. Şöyle biraz da tane karabiber atacağım ki iyicene lezzetini versin. Suyumuz ısındı. Soğanlarımız da gördüğünüz gibi hafif pembeleşti. Onun için şimdi suyunu ilave edebiliriz. Suyunu ilave ettik. Şimdi biraz daha haşlanmasını bekleyeceğim. O arada terbiyemi yapacağım. Suyumuz güzelce kaynamaya başladı. Artık etler suyu çekmeye başlayacak birazdan. Onun için şöyle sebzelerimizi de atalım.
Üstüne bir tane sarımsak rendeleyelim ki sarımsağın kokusu iyicene sinsin etlerin içine. Biraz daha tuz ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz süt ekleyeceğim üstüne. Bu etimizin daha yumuşak olmasını sağlar. Yaklaşık bir kahve fincanı, fincanı kadar süt ekliyorum. Kimyon ve biraz daha kırmızı toz biber. Bunları ekledikten sonra şöyle hafif bir döndüreceğim. Ve biraz ekşilik vermesi için de beyaz sirke. Bir yemek kaşığı kadar. Fazla değil. Şöyle. Hafif ekşilik versin istiyorum çünkü. Dilerseniz siz limon da sıkabilirsiniz. Yarım limon yeterli olur. Etlerimizin yumuşaması için yaklaşık bir saat kadar kaynayacak. Ben şimdi üstünü folyo ile baştan kapatacağım. Ee, çünkü buharı ve lezzeti içinde kalsın istiyorum. Baştan tabii terbiyemi yapayım, e, folyo ile kaplamadan önce. Bakalım, devam edelim. Terbiyemiz için yaklaşık bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ve iki çorba kaşığı kadar da zeytinyağı. Etlerimi orta ateşe aldım. Tereyağım eridikten sonra biraz kırmızı toz biber daha ekleyeceğim. Hafif yanık kokusu gelsin istiyorum. Ve yaklaşık bir buçuk çorba kaşığı un. Güzelce ne unu kavuralım ki un kokusu gelmesin terbiyede.
Dilerseniz siz bunu yapmaya da bilirsiniz. Terbiyesiz de <laughs> yapabilirsiniz. Unumuz o şekilde hazır. Şimdi kendi suyundan alıp şöyle iki kepçe kadar. Evet, hafif pembeleşti. Şimdi artık ilave edebiliriz. Evet, artık pişmesini bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey kalmadı. Bir saatten fazla. Az önce de demiştim, ben biraz daha düdüklü tencere hissi versin diye şöyle güzelce kapatacağım ki buharı da içinde kalsın. Ee, bunun için alüminyum folyo kullanıyorum mecburen. Kamp ortamında anca bunları bulabiliyoruz. Düdüklü tenceremizi kendimiz yapıyoruz.
Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir başka kamp yemeklerinde buluşmak üzere. Beni beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sonuçta emek var. Hem de bayağı emek var. Teşekkürler. Afiyet olsun.